Oturduğum evden başka bir evim daha vardı. Ben bu ikinci evimi satışa arz ettim ancak 3 sene sonra satıldı. Ben aldığım bu paranın zekâtını nasıl vereceğim? Geriye dönük 3 senelik zekat da vermem gerekir mi diye sormuşlar hocam.
Şimdi zekat babında bir malın zekata tahallük edebilmesi, zekat malı olabilmesi tabi yaylım hayvanı olmamak veya arazi mahsulü olmamak, onların zekat oranları farklıdır. Normalde ticari gayeyle veya paradan bahsedecek olursak bu malı zekata tahallük edebilmesi için ticari niyet olması gerekir. Yani hakiki nema ki bu ticari niyettir veya hükmü nema altın, gümüş veya para olması gerekir. Buna göre mesela bir kimse bu ikinci daireyi ticari gayeyle almış ise, ne demek ticari gayeyle? 10 liraya aldı, üzerine karını koydu, satışa arz ediyor. Bu şekilde bir gayeyle almışsa bu bir ticari maldır. Ticari malda her senesi geldikçe zekatını vermesi gerekir.
Evet.
Velev ki satamamış olsa bile. Ancak satamadı, 2 sene sonra sattı, 3 sene sonra sattı, 3 senelik zekatını verecektir geriye dönük olarak. Ama bir mal ticari bir mal değil ise, yani diyelim ki siz bunu oturmak için aldınız veya kenarda durdursun, ileride ben bunu kiraya veririm veya oğlumu evlendirdiğim zaman oraya koyarım şeklinde bir niyet ile aldıysanız bu mal ticari bir mal değildir. Kullanmakla alınan bir mal konumundadır.
Evet.
Dolayısıyla zekata tahallük etmez. Peki böyle bir malı satışa arz etmek bu malı ticarete çevirir mi? Burada fıkıhta iki kuraldan bahsedilir. Bir, fiil, iki, terk. Ne fark var arada? Şu fark vardır. Ticari gaye ile almış olduğunuz bir malı ticari gayeden çıkartmakla niyet etmeniz bir terk olacağından dolayı mücerret niyet ile o mal ticari olmaktan çıkar.
Evet.
Ama kullanmaklılığına, yani ticari gaye olmaksızın aldığınız bir malı ticarete niyet etmeniz, satışa arz etmeniz ile o mal otomatikman ticari mal olma konumuna girmez. Çünkü biri terktir, biri fiildir.
Evet.
Fiilde icraat gerekir. Yani ortaya bir şey koymanız gerekir. Terk ise mücerret niyetli olur. Misal üzerinde anlayalım. Diyelim ki ben ticari gayeyle satışa arz etme niyetiyle bir araba alsam. Ben galericilik yapıyorum. Araba alım satımı yapıyorum. Arabayı aldım. Gayem ticari, satmak için. Normalde bu mal zekata tabi olan bir maldır.
Evet.
Aldım. Sonra dedim ki ya ben bunu çok uygun fiyata aldım ve çok güzel, hoş bir araba. Belki bir daha bu benim elime geçmez. En iyisi ben bunu kullanayım dedim. Yani ticari gayeden niyetimi çıkarttım.
Evet.
Peki bunu çıkarttım ama daha henüz kullanmaya başlamadım. Bu mal artık ticari maldan çıkmıştır.
Mücerret niyetiniz ile ticari olmaktan çıkacaktır ve zekata tabi olmayacaktır.
Evet.
Ama bunun aksi olsa, yani siz binmek için, binmek üzere kullanma gayesiyle bir araba aldınız.
Hı hı.
Aldıktan sonra dediniz ya ben bunu uygun fiyata aldım, bundan güzel para kazanabilirim, en iyisi ben bunu satayım dediniz.
Evet.
Alma niyetiniz ticari değildi. Yani zekata tahallük eden mal değildi.
Hı hı.
Sonradan ticarete niyet ettiniz, satmaya niyet ettiniz. Ve henüz daha satmadınız. Bu mal ticari oldu mu? El cevap olmadı. Ta ki satıncaya kadar. Sattığınızda o mal ele elde ettiğiniz para işte mali müstefat dediğimiz elde edilen, yani sene içinde elde edilen para şeklinde değerlendirilir. Yerine göre daha önceden siz zekatınızı veren bir durumdaysanız ve senenizde geldiyse oraya katılarak zekatını vereceksiniz.
Hı hı. Evet.
Yani bu arkadaşımız da ikinci evim ticari gaye ile almadığı, ticari gaye gütmediği bir ev ise ve bunu satışa arz etmesiyle o mal ticari olmayacak. 2 sene değil 5 sene sonra satsa dahi satmış olduğu bedel işte mali müstefat konumunda sene içinde elde edilen para şeklinde değerlendirilerek fıkhi hüküm doğrultusunda hareket edilir.
Evet.
Ama eğer bu mal dediğimiz gibi ticari gaye ile almış ise, ticari maksada binaen almış ise, alıp satmak niyetiyle almışsa ama satamazsa da bu önemli değildir.
Hı hı.
Ne zaman satarsa geriye dönük olarak zekatlarını vermesi gerekir.
Evet.
Yani inşallah şunu ifade etmiş olabildim. Bir şeyin fiil olmasıyla terk olması arasında fark vardır.
Evet.
Fiilde icraat gerekir. Terkte mücerret niyet yeterlidir. Müsaadenizle bir misal daha vereyim ki izleyicilerimiz meseleyi daha iyi kavrayabilsin.
Tabii hocam.
Çünkü fıkhi birikimi olan arkadaşlarımızın da izledikleri bilgisi bize geliyor.
Hı hı.
Onlar daha sonra bize bunu sual edebiliyorlar.
Evet.
Onların da anlayabilmesi hasebiyle. Diyelim ki siz sefere gittiniz.
Hı hı.
Varsayalım Ankara'ya gittiniz. Niyetiniz orada 3 gün kalmak. Siz orada misafirsiniz.
Evet.
3 gün kalma niyetiniz, misafirliğiniz devam ederken dediniz ki ya burası güzel, benim burada işlerim biraz daha uzayacak. Niyetinizi değiştirdiniz. 20 gün kalmaya çevirdiniz. Yani veya 15 günden fazla kalmaya niyet ettiniz.
Hı hı.
Mücerret niyet eder etmez siz mukim oldunuz. Daha henüz kalma işlemi olmasa bile.
Evet.
Çünkü bu seferilli terk demektir. Terk ise mücerret niyetli olur. Ama aksi olsa, yani siz diyelim ki Ankara'ya 15 gün kalma niyetiyle gittiniz.
Hı hı.
Mukimsiniz orada.
Evet.
2-3 gün kaldıktan sonra işleriniz erken bitti veya bir nedenden dolayı dönmeniz gerekiyor. Ben yarın yola çıkacağım dediniz.
Dediğiniz anda
Dediğiniz anda seferi misiniz? Değilsiniz.
değilsiniz.
Siz hala mukimsiniz ta ki yola çıkıncaya kadar.
İcraat olana kadar.
Niye? Çünkü bu seferilik bir icraattır, bir fiildir. Bu ise mücerret niyetli olmaz.
Hı hı.
İlla ki ihdas etmeniz, ortaya koymanız gerekir.
Evet.
Sefere çıkmadıkça hala mukimliğiniz yine devam edecektir.